Xiaomi'de Bluetooth ismini değiştirebilmek için ayarlara basıyoruz. Ardından Bluetooth'a basıyoruz. Buradan cihaz adına basıyoruz. Buraya sil tuşuyla burayı siliyoruz. Tek elle yaptığım için zorlanıyorum. Ardından istediğimiz bir ismi yazıyoruz. Ve sağ üstteki tik işaretine basıyoruz arkadaşlar. Artık Bluetooth ismi değiştirilmiş oluyor. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.